Grupta ikinci maçımızı güçlü bir takım olan Hollanda'dan sonra Norveç'te oynayacaktık. İki tane güçlü takımla üst üste oynadık. Ve bugün de kazandık, mutluyuz. Yeni bir başlangıç yapmıştık geçen maçta ama daha henüz iki maç oynadık. Bugün itibariyle oyunla ilgili çok konuşmaya doğru bulmuyorum. Yani onu yaptık, bunu yaptık. Kazanınca her şey doğru, <laughs> kaybedince kötü olduğu için çok fazla girmeye gerek yok. Ama bütün oyuncularımın alnından öpüyorum. Teşekkür ediyorum, gurur duyuyorum onlarla. İki maçtır dikkatli, akıllı, disiplinli, yürekten oynadılar, sabırlı oynadılar. Her şeyi yerinde, zamanında doğru yaptılar ve karşılığını da aldılar. Rakibimizin gücünü biliyorduk. Özellikle önde Sörloth'la Haaland'ın etkinliğini, Elyounoussi aynı şekilde Odegaard ve arkadan Joshua King de girebildi ki girdi. Ama onlar da zaaflarından biz faydalandık. Sabırlı oynadık. Doğru oyundu. İyi sonuç geldi. Teşekkürler ediyorum tekrar oyunculara. Bugünleri bize hazırlayan yönetime de teşekkür ederim. Bütün Türk milleti arkamızda olduğunu hissediyoruz. O heyecan, o sorumluluğu taşıyoruz. Bütün oyuncular taşıyorlar. Doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz. Bizim için güzel bir maç oldu. Hayırlısı olsun. Şimdi oyunla ilgili önce tabii Kandil'i tekrar Türkiye'ni kutluyorum. Pandemi döneminde de hepimizin dikkatli olması gerektiğini söylüyorum. Oyunla ilgili oyun içerisinde rakibin ikili santraforu yan yana olup Odegaard'ı içeri, Elyounous'u içeri sokuyordular. Bekleri çıkarıyordu. Bekleri kapattık onu. Kapatmaya çalıştık. Hakan çok çalıştı. Yani belki kendi oyunun dışında çıktı ama ofansa da iş yaptı. Yusuf da bunu iyi yaptı ofansif defansif olarak. Ama geride risklerimiz vardı. Uzun toplar kafadan bir tane yaptılar onu. O da offside oldu galiba. Onun dışında yapamadılar. Başarılı olduk. Kafa kafaya çıktık. 1.94 boyunda iki tane hareketli santraforları var. Ona karşı Okay'ı zaman zaman yardımcı oldu. Daha sonra bizim zaten alternatifimiz kalmadı defansta. İki bek, iki stoperimiz yok bizim de şu anda. Yani Ozan da hastaydı. Hatta koyup koymama dedim, ısın. Sabah ısındığı zaman halsizim dedi. Ama öğleden sonra bir daha baktım ısındı. 10-15 dakika oynarım deyince ben onu oyuna koydum. O zaman da üçlüyü daha rahat kullandık. Çünkü hem ileri gidip de fazla tutamıyorduk hem de skor gelmişti. Çok yorulan oyuncular vardı. Burak, Yusuf, Hakan, Kenan. Onları dışarı çıkarıp orada daha çok koşan oyuncu Halil'i, Caner'i, Enes'i koydum. Hem de aynı zamanda Taylan'ı koydum. Hem de aynı zamanda gerideki oyuncularımızı onların hava toplarına karşı tedbirli için bunu yaptık. Üçlüye tabii dönmeyi de düşünüyoruz. Yani üçlü, ikili, ben dörtlü o kadar durmam üstünde. Çünkü nihayetinde savunma ve hücum yapıyorsunuz. Sistemler bize yardımcı olan unsurlardır. Ama değişiklikler oyuncunun kafasında karışıklık yaparsa yapmamak lazım. O da bizim oyuncularımız her şeyi benimsiyor. Ülkenin sorumluluğu içerisinde verilen görevi en iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Bir sıkıntı olmadı. O da dediğiniz doğru. Elimi öpmene gerek yok. Çünkü biliyorum senin de kaleciliğini, beraber çalıştık. Teşekkür ederim. Kabul ettim sayın. Şimdi düşünce olarak, kazanma duygusu olarak, sorumluluk olarak olacağını düşünmüyorum. Oyuncularımız artık ona alıştılar. Ne düşündüğümüzü, ne yapmak istediğimizi bir ekip ruhu içerisinde hepsi biliyor. Yani bizim söylediklerimizi değil, hep birlikte ne yapacaklarımızı paylaşıp ortaya koyuyoruz. Ancak bu tip maçlar zordur, zorlukları vardır. Norveç de mesela 43 dakika gol atamadı Cebeli Tarık'ı ama iki gol birden attı, sonra üçüncü golü attı. O yüzden sabırlı oynayıp belki 1-0, 2-0, işte Hollanda'da Letonya'ya iki tane attı. Yani bu belli olmaz. Biz peşinen favori olmayı, peşinen mağlup olmayı kabul ediyoruz bazen. O doğru diye hep söylüyorum. Ne ezik olacağız ne de havaya gireceğiz. İkisi de doğru diye. Azı karar, çoğu zarar. İşimizi iyi yapacağız. Zor bir maç. Yani Letonya maçı da bir defa iki tane güçlü takımı yendiğimiz, diğer maçta yeneceğimizin garantisi değildir. Ama oyunumuz ve isteğimiz, kazanma ruhumuz bir garantidir, avantajdır. Onu kullanacağız. Artık buraya geldikten sonra da %100'ünü yapmak durumundayız. Zaten bu akşamdan itibaren sadece Letonya maçına hazırlanacağız. Ondan sonra Avrupa Şampiyonası var. Daha sonra Eylül ayına geliriz. Yani dedim ya, her şey yerinde zamanında yapmak lazım. Biz de öyle yapacağız. Ama Letonya maçına dediğinize katılıyorum. Bu duyguyu iyi ki de açtınız. Bütün Türkiye'ye söylüyorum. Belki işte oldu daha önce Avrupa Şampiyonu. Son dakikada attığımız gollerle maç kazandık. Ama Fransa'yı daha rahat yendik. Daha iyi oyunla. Futbolda var bu. Futbolda zaten sürprizler onun için oluyor. Hollanda iyi bir takım, Norveç iyi bir takım. Çok marka oyuncuları var. Ama buna karşı hazır olmak. Şimdi iki maçın oyun tarzıyla Letonya maçının oyun tarzı aynı olmayacak. Bunun da zorlukları var. Savunma yapmak her zaman hücum yapmaya göre daha zordur. Daha çok beceri ister, daha çok zenginlik ister. Onun için katılıyorum size ama tekrar söylüyorum. Bu kadar emeğin karşılığında oyuncuların da buna hakkı yok. Benim de hakkım yok, Türkiye'nin de hakkı yok. Bunun karşılığını almamız lazım. Çok ihtiyacımız var, çok istiyoruz. Ben çok istiyorum Dünya Kupası'nda olmayı. Benim şu anda çok mutluyum. Oyuncular mutlu, Türkiye mutlu. Bu mutluluğu Allah bozmaz, yeter ki biz bozmayalım. Güçlü bir takıma karşı oynadık. Özellikle hücumda çok güçlü bir takıma karşı oynadık. Onların güçlü olan taraflarını zaafa uğratınca, kontrol altına alınca bizim hücuma çıkışta da etkili ataklarımız vardı, etkili oyuncularımız vardı. O yüzden oyun bizim lehimizde geçti. Topun onlar bizde kalmasını istiyordu. Biz de onlarda kalmasını istiyorduk. Top onlarda kaldılar zaman zaman. Hücum pozisyonunda da uzun toplar atıyordular. Onların hücum varyasyonuna göre iyi olmamız, başarılı olmamız ve çıkışta da etkili ataklarımızı başarılı ile beraber bitirmemiz oyunu lehimize çevirdi. Evet, aradı yine.
Evet, telefon açmış.
Aradı. Zaten kendisi de eski futbolcu.
Aradım.
Bir de ilgili. Seviyor bizi. Futbolu da seviyor. Türkiye'nin başarısını istiyor. Her şeyi paylaştı. Tebrik etti. Oyuncuları, başkanı, yönetimi, teknik heyeti, herkesi de tebrik etti. Dediğim gibi Bütün şehirlerimizde olan insanlarımıza da, işçisinden memuru, Cumhurbaşkanından herhangi bir vatandaşımıza kadar tüm Türkiye bu maçlara kilitlendi. O yüzden moral değeri yüksek. Bizim için de bu gece özel bir gece dini açıdan kandilimizi kutladılar. Tebrik ettiler, teşekkür etti kendisine. Yani futbolun böyle işte bu taraflarına hiç girmeyeceğim bu maçta söyledim. Çünkü maçı kazandık, öyle yaptım, böyle yaptım desem de bir kısmı bravo iyi yaptın, bir kısmı da zaten kazanınca böyle konuşursun diyeceği için Türkiye'deki şu andaki bu kısır şeye düşmek istemiyorum. Kazandık, demek ki doğru işler yapmışız. Tabii yani Norveç bir defa son yıllarda yükselen bir takım değerli. FIFA sıralamasına baktığımız zaman da yükseliyor. Genç bir kadro kurdular. Son yıllarda iyiye gidiyorlar. Özellikle hücum hattında zengin, dünya çapında oyuncular üretmeye başladılar. Sörloth de dahil buna, Haaland da dahil, Elyounoussi de dahil, Joshua King de dahil, Odegaard da dahil. Ama tabii savunmada değişiklikler oldu. Ortada da belki değişiklikler oldu. Ama bugün itibariyle biz daha oyuna istediğini elde eden sabırla, katılıyorum hocaya, sabırla oynadık, dikkatli oynadık. Bütün rakibin de bu açıklarını kullanarak oynadık. O yüzden biz başarılı olduk. Bu Norveç'in kötü takım olduğunu göstermez. Bugün biz daha iyi olduğunu gösterir. Norveç'te iyi bir takım, iyi oyuncuları var. Hocaları da biliyorum Kopenhag'da çok başarılı bir hoca. Norveç bu akşam başarılı olmadı ama bu oyuncuların iyi oyuncu olmadığını göstermez.
Ha, okay.
Ozan iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de de iyi oynuyor, bizde de iyi oynuyor, oynar. Sorun değil. Ama yeni başlıyor. Ona söylediğim de oydu. Yani yeni başlıyorsun dedim. Yani yeni başlıyorsun. Kısmen doğruluk payı var ama dediğim gibi işte her gün yeni bir gün, yeni bir kadro çıkabiliyor önümüze. Bugün itibariyle bunları doğru yaptığımızı düşünüyorum ama yeterli mi? Daha iyi olmamız lazım. Burada da eksiklerimiz var ama artılarımız fazlaydı. Katılıyorum. Savunma anlayışında oldukça mesafe aldık. Öndeki oyuncularımızın savunmaya yardımı, takımla blok olarak yardımlaşması ve hücuma çıkması oldukça bize zenginlik kattı. Bunu daha da iyi yapmamız lazım. Çünkü dünya futbolu da bunu iyi yapıyor.